Abi sen C Z'ye elli kill görevi koyarsan bak savaş vaktinde bile millet server ikiye girer. Burada kill görevini yapar. Savaşta da bir Allah'ın kulu olmaz. Ben de bu küçülme topu basan asasa ölürüm herhalde. Ölmedim. Birinden biri beni öldürecek. Ben de videoya aa böyle gireceğim. Küçük mü lan şu? Toz. Adı Toz. Buff yok. Çok güzel. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Gelişi hiç sarmadı bana. Sqadii toğunu atar ve videoya da böyle girer. Asas sen kilitlenirsen ona ben koyarım kanka ona sekseni. Hiç de bırakmam valla. Burada incik boncuk görev yapmaya çalışıyoruz. Ve bir şekilde yapacağız. Vurun bakayım mageler mugeler ne varsa. Ah, varıyor da girsin önden. Biz bunları keseriz lan. Herhalde mageleri keseriz yani. Tohum atmazlarsa şayet süper kaçtılar mı? Yo. Heh. Heh, say oğlum görev. Say koçum. Adam rivalini çaktı lan. Yat aşağı. Yat. Ama bize kalaydın. Bize kalaydın, bizi gururlandırırdın. Wolf'süz vurursan ne yapmaz adamlar? Ölmez baba. Yok neymiş? Farm atacakmışım lan. Ne farmı lan? Millet savaşa girmiyor savaşa. Cücelerin imtihanı, warrior'ların baskısı, okçuların darlaması. Yapacağımız bu görev. Ulan ne uğraştık be. Warrior'ların zıplamasına hoplamasına da karşıyım. Kalkan taktıklarında ultra defans gelmesine karşıyım. Mandıra filozofu, filozofu gibi olduk. Her şeye karşıyız. Ama derdimiz görev yapma. Bir kişiyi öldürdük. Gururumuzla öldük. Oğlum şuraya bak lan, bacak kadar boylarıyla bizi dışarı çıkartmıyorlar ha. Baba. Hakket çıkartmıyorlar dışarı be. Oğlum video çekeceğiz, azıcık sahne alacağız. Bir destur verin la. Bu ne abi, yan karakteri magi açan gelmiş. Ama biz ne diyoruz? Saatler yirmi bir otuz eğer Knight Royale'e tıklarız. kırk üç tane var. Bugün yirmi tane alırız. altmış üç altmış altı olur. Herhalde bir iki güne bir tane V I P K'yi alalım da şu çer çöp ne varsa alayını bir V I P K'ye dolduralım. Zaten Wait'ten yana sıkıntı yaşıyoruz. Yanımızda bir seyyar bankamız olsun. Beni öldürenin kafasında Ko yazıyor da mümkün değil, yanaşamıyoruz. Bak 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 psikopatlara bak bak bak. Bak her yeri nasıl kesiyorlar bak. Ama lüpün basmıyorlar. Lup bassaydınız. <laughs> Oğlum buradayım la, gelin beni öldürün la. Ana. Abi ne biçim okçusunuz siz? Oğlum bu ne ya? Etkinlikler de bana karşı. J R'ye tıklıyorum almıyor. Royal'e tıklıyorum almıyor. Neyi eksik? Hayır, Royal'e gireceğiz şey diye partiden de çıktık. Mantık tıklarsın girersin yani. Hadi anlamıyor. Ama şöyle gururlanalım mı dostlar? Bakın Felis serverında karakterimize eklediğimiz ilk itemimiz ne oldu? Old rollerimizi aldık. Şu rezillikten kurtulduk. İmirlik kullanıyorduk. Old rollerimiz hazır. Yetmedi mi? Göğüslük çitinimiz var. Artı sekiz. E, kolluğumuz da artı sekiz. Şu üç parça görev şerinden de kurtulduktan sonra çok daha tehlikeli bir okçu olacağız. Ama ne yapmamız lazım? Para kasmamız lazım. Yani şurada beni bak tam şu bölgede, şu bölgede beni partiye almaları lazım. Sola mümkün değil bu görev. Hele ki bugün Felis ikide böyle kıyamet alameti. Kapının önüne çıkıyorum böyle sakin gözüküyor. Kapıda yirmi tane kurt asas bekliyor. Çıktın gibi böyle delik deşik geliyor bizim. Bizim Cemal yazdı lan. Dedim ona J R'ye girecek misin? Bakalım ne demiş vatandaşımız. Yok ya, tıklıyoruz almıyoruz zaten. Bir haftadır bir kez bile <laughs> almadı. Ay komik. Baksana ya, harbi öyle yazmış ya. Okunuyor mu lan? Bir dakika. Okunmadı herhalde. Bakayım. Bilmiyorum okunup okunmadığını. Adam haklı, ben de giremedim çünkü. Bir oyunda bazı şeyler hiç değişmez mi? Değişmiyor. Açıkçası bu değişmeyen şey de benim işime bu sefer geliyor. yüz tane B D V'yi kazanana kadar böyle gıldır gıcık son saniye tıklamalara devam edeceğiz. Zaten gene rakibimiz yok. Her şey para değildir hatta atasözümüzün de tekrardan ispatı. Önce defans abi. Yeşil kutuyu ilerleyen süreçlerde kazanırız. Gelse şuradan hızlı hızlı bir winimiz. Win geldiğine göre şu P K'mıza devam edelim. Bir tane Ultra iki kutusunu bu akşam da haneye yazdıralım. Şu Warrior'ların kalkan takıp böyle panzer gibi gezmelerinin mantığı ne abi? Şu Warrior'ların ben kalkan takmasını oldum bittim sevmedim, hala sevemiyorum. Bak oyunumda benim daha üçüncü günümü beşinci günümü beni isyan ettirmeyin ya. Kaldırın şu Warrior'ın kalkanını, nefret ettim şu kalkandan ya. Ana bir saniyede nasıl hızlı konuştum bak. Zıt aldım, gıcık oldum ya. Knight Online yönetimi diyor ki kardeşim sen farm atmak istemiyor musun? Atma ya. Al diyor Gold Premium ya da Plat Premium. Çık abi diyor C Z'ye. Sen diyor günlük görevlerini yap. Tamam mı diyor. Sen günlük görevlerini yap. Ben senin diyor zaten diyor bütün potunu motunu karşılayacak itemleri ben sana diyor temin ediyorum. Sen P K'nı at. Buradan elli kille Old Track'ini al. Sen diyor git B D V'ye oradan paranı al. Gir C R'ye iki tane taşını cartını curtunu al. Sen diyor pot parasını diyor dert etme.
Tamam dedik biz de. Kesinlikle ve kesinlikle D C Premium almıyor. Etkinliklerden gelen paralarla biz bu karakteri tıngır tıngır dizmeye devam ediyoruz. Bakın. Üçüncü parçayı da aldık. Yani donluğumuz da var. Geriye kalan bir ayaklık ve kafalık. Çitinleri de sekiz yaptıktan sonra hayat bizim için daha güzel olacak. Günlük şu çark çeviriyoruz ya. Bak o çarktan ne geldi üstümüze? Bir günlük peri geldi. Tadından yenmez. Zaten girmemiz gereken bir Draki vardı. Oradan da X P alacağız. Karakter yüzde otuz altılara kadar çıktı. Bütün görevleri bitirdikten sonra mecbur bir X P kasma sürecine zorunlu girmek zorundayız yani. Şimdi şu perimizi alıp Draki'yi halledelim. Bu serverda gördüğüm kadarıyla Weapon Breaker artı bir, yani sekiz M dokuz M civarında. Ben şimdi size premiumsuz Weapon Breaker Draki'den nasıl alınır onu göstereceğim. Bakın para katlama nasıl oluyor. Hızlı hızlı X P'leri alalım. üç Draki'nin sonunda görüyoruz şimdi cukkaları. Hemen üç tane Weapon Breaker, iki tane Superior Draki Box. Uzun zaman oynamadık ya, oyun bize şimdi yapar kı-, şeyi, kıyağını. Şeytan denilen yaratığa nasıl öldüğümü anlamadım. Bir alt tab yaptım. Hala alada patates olmuşuz gitmişiz. Drakileri girdik çıktık. Demek ki neymiş? Premium olmadan öyle item bitem alamıyormuşsun. Yüzdemizi yüzde kırk bire, yüzdemizi yüzde kırk bire kadar çıkarttık. Üstümüzde fuzuli kalabalık gibi gözüken bir tane Monster Stone'umuz var. Ona da girelim. Sonra Royal gelecek. Knight Royal. Yok, vazgeçtim. Premium olmadan Monster Stone'a girmekten vazgeçtim. Her türlü premium alacağız zaten karaktere. Nadiren çıkan bu Monster Stone'larımızı fuzuli yere harcamayalım. Hem drop'u etkilemesin hem X P'yi etkilemesin. Biz şöyle sessiz sessiz şurada bir yerde oturalım. Şöyle çökelim şuraya. Saat dokuz buçuğu bekleyelim ve Royal Knight'a girelim. Royal Knight'a tıkladım. Şimdi ne kadar ara verirsen ver, bazı şeyler hiçbir zaman değişmiyor. Ya bu Manticore görevinden çıkan şeyler var ya, Manticore Letter mıdır nedir? Premiumsuz zaten çıkmıyor. Bir de K S atarak çıkartmaya çalışıyorum. Bunun vermiş olduğu azap tahmin edilemez dedik ve bir tane girdi. Demek ki keramet videoda abi. Şuradan bir tane daha çıkartayım. Şu adamı da sabaha kadar K S atmak zorunda kalmayayım. yedi tane anahtar toplama görevini dahi yaptım. Bütün görevleri çok hızlı bitirip bir an önce bu karakteri seksene atmanın yoluna bakacağız. Bana kal lan. İnşallah bendesindir. Evet, hadi gel. Gelmedi. Evet, sonunda çıktı. Zor uğraşlar sonucu şuradaki iki görevimizi de verip yüzdeyi arttırıyoruz. Hiç zaman kaybetmeden direkt Royal Knight'a giriyoruz. Şundan da bıktık. Bıkmaya da devam ediyoruz. Sat abi çer çöpleri de.
otuz yedi K sağ ol. Royal Knight'tan altmış tane alalım da hadi gidip, hatta elli yedi tane alalım. Gidelim direkt şey V I P key'imizi alalım. Aha, bunu öldürebilir miyiz lan? Ha? Öldürürüz ha. Bence o kaşındı. Sizce? Öl lan. Hadi. Yavrum benim. Bu da gitti. Oh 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 oh. Hemen şuradan bir item upgrade yapıyoruz. Yapamıyoruz. Bunu da yapamadık. Peh. Olacaktı be. Olacaktı. Daha iyisi olacaktı da yirmi üç tane soul'dan yine ayrıldık buradan. Güzel. altmış taneye çıkarttık bile. bir iki güne tamamdır bu iş. Bu muazzam bir şey ya. Muazzam bir etkinlik valla. Harbi diyorum, bağımlılık yapıyor yani. Bir partiye girdim ayaküstü bak on dört kişiyi öldürmüşüm bile. Aha on beş oldu. Ve hızla da devam ediyor. Hızla da devam ediyor. Aha. Bir tarafı öldürüyorum, öbür tarafına hiç gitmiyorum. Onlar geliyor zaten. Sonra buradan ölümüne K S. Görev yarım saat bile sürmeyecek gibi. Çünkü müthiş bir P K dönüyor bak. Bana kal la. Ha, bize kaldın en azından. otuz üç. Şimdi bekliyoruz. Sağdan soldan başkası gelir. Bu millet P K atıyor diye böyle Riote'leri falan Atrosları kesmiyorlar. Ben işte ben sırttan ben ya böyle bir şey çıkarsa diye diyorum, böyle buz çıkar, bir şey çıkar. Buradan da bir ekmeğimize bakarız. Bal bölgesinde kimsenin umurunda değil. Atroslar cirit atıyor ha. Yok mu busumuz? Şu adama da bir kase atar mıyım? Atarım ha. Bak şimdi. Şuna vursunlar az da. Heh. Heh, heh, heh. Hadi vur. Bak. Bak hadi be. Saniyeyle kaçırdım lan adamı. Gelin la destek verin şu Atros'a. Baba görüyor musun? Kimsenin Atros kestiği yok ha. Tamam oğlum, ben buradan busumu alacağım. Siz bilirsiniz. Atros ölür. Busu verir mi? Verebilirdim be. Tamam. Görev bitti dostlar. Oldu bitti. Yarım saat içerisinde bir tane Old Draki Box geliyor. Şuna tıklıyoruz. Evet geldi. Günlük bütün masraflarımı çıkartacak olduğum görevimi de tamamladığıma göre abi almam. X P kasmak haricinde ben bu oyunda premium premium almam abi. Hiç gerek yok. İki parça çitin sekizim kaldı. Şunları da bir halledersem var ya, tadından yenmeyecek.
Şu old track'imi de şuraya sallayayım. Nerede benim canım paralarım? Evet, burada dört tane oldu beş. yetmiş M'de paramız var. Şu ayaklığı ya da kafalığı çözebilir miyiz? Dostlar şimdi birkaç günlük Knight Online serüvenindeki tecrübelerimi de size aktarayım. Tabi dünya değişiyor, hayat değişiyor, yaşam koşullarımız değişiyor. Önceden Knight'te böyle Mastodon falan basardım. Cemal'le bir olurduk. Aslında Cemal'le oynuyoruz bu serverda zaten biliyorsunuz. Ama şimdi ona hiç fırsatım yok la. Oyuna giriyorum. İşte elli kili yapayım. Yok J R'ye, yok Royal'e derken akşam saat on bir on iki oluyor. Hatta önümde yapmam gereken bir sürü de şey var. Görev falan var. Bu karakteri daha seksen üç level'e atacağız. Az önce videoda mantikorları keserken seksen dedik ama o seksen üç olacak işte. Onun haricinde dediğim gibi asla ve asla ben bu oyunda daha D C Premium tarzında bir şey hayatta almam yani. Hiç işim olmaz. Bilirsiniz benim bir videom vardı. Video serim vardı. İnatçı Premiumsuz Archer diye. Muhtemelen o seri gibi bir seri olacak. Bu İnatçı Premiumsuz Archer serisine benzeyen bir seri olacak bu Sakin Ol serimiz. Sakin Ol serisi bittikten sonra yani ne kadar daha devam ederim, oynar mıyım, oynamaz mıyım bilmiyorum. Ama şunu muhakkak ki rahatlıkla artık söyleyebilirim. Önceden Son Liman diye bir serimiz vardı. Bunu Minark'ta yani Rosetto serverında yapıyorduk. Bu saatten sonra o algı, o kafamdaki algı benim artık değişti. Yani bugün yeni server açsınlar. Aynen uçar giderim yeni server'a. Hiç beklemem, affetmem yani. Niye? Şimdi Minak'ta oynuyordum. Zaten demiştim. Bir iki ay, iki buçuk ay civarında Asas oynadım. Yani Shard on, V B on vesaire bunlarla oynadım. Abi kritik spike vuruyorsun yedi yüz, sekiz yüz, bin beş yüze. Yani çok fazla sarmıyor ve böyle ezik P K'sı hepimizin bildiği gibi aşırı keyifli ve aşırı güzel oluyor. Az önce öyle bir otuz dakikada elli tane kili öldürdüm gittim yani. Aldım kutuyu, şimdi yattım aşağı. Bekliyorum Royal'i. Oradan J R'ye, işte oradan yetişirse Kaos'a vesaire vesaire. Günlerimiz böyle geçip gidecek. Bunun karşılığında da şimdi her yaptığımı size video olarak atayım mı? Bunu bilemedim. Yani çünkü bir yerden sonra M M R G oyunlar da çünkü hep aynıya bağlar yani. Şunu yaptım, görevi yaptım, J R'ye girdim, elli kilo aldım. E bu, bu süreçte bu sürekli devam edecek. Ha bunu ileride değiştirebilir miyiz? Ya abi Knight Online ne kadar <laughs> değişti ki? Ben video içeriğini ne kadar değiştirebilirim? Şimdi kalkıp size üç yüz milyarlık upgrade yaptım diye bir video atmam dostlar. Ben açıkçası bu oyuna zaten üç yüz bin T L, ya bırak üç yüz bini lan. Hani on bin T L bile vermem yani. Hani bana mantıksız geliyor. Olduğu kadar, hani olmadığı kadar mantığında devam ediyorum.
Bu video böyle ufacık kısacık oldu. Çünkü içeriği az buçuk anladınız. Yani onu da söylüyorum zaten size. Hani belli Knight Online'da yapabileceğin şey belli. Şimdi ben kalkıp Goblin Farm'ı yaptım arkadaşlar. Ne bileyim, Troll'de otuz sekiz saat durdum falan. Bu tarzda video artık Knight Online'dan yapmam. Mantık belli. Yapacağımız şeyler belli. Yaşa-, yapacağımız şeyler kısıtlı. Artık Knight Online'ı oynamak keyifli. Hani oynuyorsun, P K açıyorsun, vuruyorsun, kırıyorsun, parçalıyorsun. E, benim sizden bir farkım var. Ben bunları videoya kendi işte, işte anlatım tarzımdan sunuyorum. Bunu da atıyoruz, hep beraber gülüyoruz, eğleniyoruz. Bu yedi bin küsürlük bir aile olduk diyelim. Ama görüyorum, böyle bakıyorum. Abone olmayanlar abone olanlara göre daha fazla izliyor. Abone değilsin biliyorum. Belki böyle dakikada bir önüne sürekli video çıkıyor abone olduğun için. Ya da işte beğeniyorsun. Böyle beğendiğin için bütün YouTube böyle üstüne senin atıyor bu videoyu. Onu da biliyorum. Ama en azından yani hani abone ol, şey bildirimi kapat hani görmek istemiyorsan en azından abone sayısını yükselt. Ben böyle video atayım, bir gün kafana eser lan Sqadii vardı ne yaptı acaba müşteri? Bir bakayım dersin, bak gülersin falan, videoları izlersin. Bana da desteğin olmuş olur. Ben şimdi kaçıyorum. Görev falan yapacağım ben. Bir sürü işim var. Daha chat görevleri, met görevleri var. Dediğim gibi sen abone olmayı unutma. Ben görevleri unutmayayım. Allah'a emanetsin. Sqadii şimdilik kaçar. Yakında görüşürüz.